Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. İnşallah güzel, beğendiğiniz bir video oluruz diyoruz. Değil mi anne?
Evet hayatım. Sen konuşmayı bitir diye sesleniyorum.
<laughs> Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Bugün Oğlak Burcu'na özel tarot, katina, dişil enerji, oracle ve kehanet kartlarına bir açılım yapacağız. İnşallah güzel bir açılım olur diyorum. Oğlak Burçları mutlaka sonuna kadar dinlesin. Oğlak Burcu, yükselen burcu Oğlak olan, etrafında Oğlak Burcu tanıdığı olan herkes dinleyebilir diyorum canlarım. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak için, nasip açma, kurşun dökme işlemleri için ve daha nice işlemlerimiz için, bakın geniş kapsamlı konuşuyorum. Daha nice işlemlerimiz için 0551 895 3093 numaralı telefonumuzdan WhatsApp'tan bize yazabilirsiniz. Tekrar ediyorum, 0551 895 3093 numaralı telefonumuzdan bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Dediğim gibi özel açılım, nasip açtırma, kurşun döküm ve daha nice işlemlerimiz için geniş kapsamlı konuşuyorum. Daha nice işlemlerimiz için bize telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz diyorum. Bugün Oğlak Burcu'na ben tarot kartlarını karıştırırken size anneme devredeyim diyorum.
Ben bir yaşta öyle.
Evet, bir lambayı açalım.
<laughs> Canlarımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten çok özlüyoruz bizler sizleri.
Oh be, lambayı açmadık.
İki de bir söylüyorsun Havva Hanım, iki de bir diyeceksin ama özlüyoruz ya gerçekten bak. Bir kardeşten daha yakın oldunuz siz bizlere. Canlarım, <laughs> bizi izleyip de geçmen olur mu? İzlediğiniz zaman ne olursa oraya abone ol tuşuna basarsanız çok iyi olacak. İzleyenler için de geçerli. İzleyip geçenler için de geçerli. Ama abone olursak daha güzel olur canlarım benim. Bir de şöyle var. Ya herkes birbirine abone oluyor. Bu parasız. Abone olmak parasız. Size bir yükü yok hayatım.
Böyle koyayım, gözüküyor.
Sadece abone olmaya basacaksınız. Dün sağlık ocağına gittim. Kadın diyor ki ben de telefonu kullanmayı bilmiyorum ama diyor. Şurada diyor bana diyor abone ol dediler diyor. İçeride diyor. <laughs> Kadın da telefonu karıştırıyordu ama orada yanında da bir kadın var. Bana diyor abone olmasını gösteriversen ya diyor yanındaki kadına. <laughs> O da şuradan şuradan olacak. Çocuklar diyor ki diyor niçin abone olacaksın diyorlar diyor. Oraya buraya basacaksın dedi, oradan abone olursun teyze dedi. O da öfke dedi ona. <laughs> Onun hesabı. Abone olmadan geçmeyelim. Olur mu canım? Hepinizi öpüyoruz. Fatma'yı dinlemeye başlıyoruz.
Evet canlarım, Oğlak burçlarına geçelim şimdi. Oğlak burçları mutlaka sonuna kadar dinleyin. Sonuna kadar farklı farklı kartlar açıyorum çünkü.
Oğlak burçları, sürekli bir kalbinizin sesini dinlemek var. Yani kalbinizin sesini dinlerken lütfen kafanızı susturmayın. Aslında mantığınızla, birazcık mantığınızla yine hareket etseniz gerçekten doğru yolu daha fazla bulacaksınız gibi gözüküyor. Ha, kalbinle yanlış yolları mı buluyorsun sürekli? Hayır. Ama ikisini bir konuşturursan gerçekten daha emin adımlar atacaksın diyorum canlarım. Oğlak burçları, romantik günler, cicim ayları yakın. Fakat cicim ayı diyorum. Neden cicim ayı diyorum? Cicim ayı mutlaka geçer. Geçen bir süre çünkü. Cicim ayı geçtikten sonra tekme, tokat, yumruk ayları gelmesin. O yüzden diyorum ki ne? <laughs> Cicim aylarına fazlaca kanmayın diyorum.
Cicim ayı 3 ay sürer.
Ha, bilemeyecek ay kaç ay sürer? <laughs> Canlarım, Oğlak burçları, eskide yaşıyorsunuz. Eskide kalmışsınız. Yani eskide vicdan yaptığınız, düşündüğünüz, unutamadığınız insanlar, olaylar var. Ve bu olaylar sizi öyle bir kıstırmış ki yani onları düşünürken böyle bir kafese kapatılmış gibisiniz. Yani sadece onları düşünmek var. Lütfen bu konularda birazcık daha sakin kalabilirsiniz ama kalamıyorsanız da kalmayı deneyin diyorum canlarım.
Tabii.
Aslında Oğlak burçları çok güçlü karakterlersiniz. Fakat size yapılan kötü olaylar, insanlar, bu olayları onlara konduramadığınız için gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bu hayal kırıklığından dolayı da çok büyük bir güç kaybı, iradesizlik, kötü niyet, kin, öfke var. Bu da sırf hayal kırıklığı. Yani diyorsun ki ya bu da mı bunu yaptı ya? Bu kadar da değil artık. Ben bu kişiden bunu beklemiyordum dediğin için çok büyük bir darbe yemiş oluyorsun.
Sen deme Brutus, deme yalnız. <laughs>
Ha, sen de mi Brutus diyorsun?
Deme yalnız işte.
<laughs> Evet.
<laughs>
Oğlak burçları, aslında olduğunuz yerden gerçekten memnun değilsiniz. Kaçmak, gitmek, vedalaşmak, bırakıp gitmek. Emeklerimi bile artık geride bırakıp gitmek istiyorum Fatma. İnan ki hiç umurumda değil diyorsun. Fakat gittiğin yere de sıkıntılarını götürmeye çalışma. Ya tamamen onları orada bırakabileceksen git. Ya da olduğun yerde dur kardeşim. Çünkü gittiğin yere de aynı yapacaksın. Yani gittiğin yer eğer o sıkıntıları bırakmazsan farklı bir yere dönüşmeyecek şekerim. Seni kandıramam, kusura bakma. Oğlak burçları, size yalan söyleyen, iki yüzlü olan insanları biliyorsunuz. Bunda hemfikiriz. Fakat bunları görmezden geliyorsunuz. Fatma, herkese etrafımdan tıraşlarsam düğün elle yağmur yel ile olur dersiniz diyorsunuz. Ama öyle değil. Yani size gerçekten zarar veren insanları hayatınızdan çıkarmak zorundasınız. Çünkü sizi etrafınızda hep yerin dibine sokan, yani yere yere çeken insanlar var. Biraz şöyle el üstünde tutacak, yukarı kaldıracak insanları etrafınızda tutarsanız daha çok etrafınız, hayatınız şekillenir diyorum, daha iyi yönde.
Şöyle bir şey var. Evladınız ve eşiniz hariç.
Yani kafanızın almadığı herkese kapıyı kapatabilirsiniz. Evlat atılmaz satılmaz, eş atılmaz satılmaz ama eş tabii canım.
Eş. Anne ya şimdi niye boşanabilir?
Şimdi anne geçim geç, geçim iki baştandır. Hayır.
Ha.
Biraz uğraşmak lazım. Hemen de boşayıp atmaya gerek yok. Yuva kolayına kurulmuyor canlarım bakın. Biraz uğraşacaksın. Eğer düzelmiyorsa, gerçekten boşanmak gerekiyorsa o zaman boşanırsın. Ama evladına da kapıyı kapatma, eşine de illaki konuşmayı erteleme bence.
Annemle biz bu konularda farklı düşüncelerdeyiz. Neden? Annem biraz daha yapıcı yönlü olur. Ben direkt kestirip atma yönlüyümdür.
<laughs>
İnan ki ben kimsenin hatasını düzeltecek kadar değilim yani.
Tamam ama bir yuva kolayına kurulmuyor kızım.
Öyle ama öyle ama kimse kimsenin hatasını düzeltmek zorunda değil.
Belki düzelebilir konuşunca. İnsanoğludur kızım, hata yapmaz.
Bir kere yapar, iki kere yapar, anasını satayım. Hep mi yapacak?
Üçüncüye boşarsın o zaman. Bir şey olmaz.
Vallahi ben bilemem. Annem gibi düşünüyorsunuz, yapıcı olun.
<laughs>
Ben gibi düşünüyorsanız atın gitsin. Canlarım, Oğlak burçları şuna dikkat edin. Çok önemli bir olay var. Şu, bir dolandırılmak, bir hırsızlık çıktı. Eğer dolandırılmak ve hırsızlığa uğramadıysanız çok dikkatli olun kapıda diyorum.
Oh.
İnşallah dediğimi bu dediğim çıkmaz ki uğramazsınız. Çünkü kötü bir şey. İnşallah dikkatli olursunuz diyorum. Oğlak burçları başarılı, zeki, huzur veren, kaygılı, sürekli kaygılı, mutlu insanlarsınız aslında. Fakat bu başarınız, huzurunuz, mutluluğunuz kıskanılıyor şekerlerim. Yani fazla bunları insanlara göstermeyin. Çok da kaygılı olduğunuz insanlara göstermeyin. Bunu da göstermeyin. Neden? Çok fazla kaygı ediniyorsan derken ya üstünde karşındaki ona göre senin üstüne daha fazla gelmeye çalışır. Oğlak burçları hiçbir şeyden memnun değilsiniz artık ve her şeyin negatifini düşünüyorsunuz. Biraz pozitif düşünmek zorundasınız. Çünkü hayat negatif, negatif, negatif gitmez.
Tabii.
Hep negatifi çağırırsan, bakın eğer 6. hissiniz çok kuvvetliyse negatifi düşündüğün an negatifi zaten otomatikman çağırmış olursun. Bu yüzden biraz daha pozitif düşünebilirsin. Evet, Oğlak burçları aslında aradığınız cevaplar, soruların cevapları içinizde. Fakat biraz kendinizi dinlemeniz, sakinlik, inzivaya çekilmek, içe kapanmak, biraz bunlara ihtiyacınız var. Lütfen bunları yapabilirsiniz. Ama çok sabit fikirlisiniz. Gerçekten kaybetme korkusu çok fazla var içinizde ve güvensizlik çok fazla var. Bunlar sizin artık sırtınıza bir yük olmuş. Gerçekten sırtınıza göremediğiniz dağdan büyük bir kamburunuz var. Bu da bunlar yani. Sizin kaybetme korkunuz, güvensizliğiniz sırtınızda bir dağ oluşmuş. Yani güvenmiyorsan Of, ya şimdi de ya bilemeyeceğim yani. Güvenecek insan da kaldı mı onu da bilemiyorum. Bak o yüzden tıkanıp kalıyorum.
Ben dediğime geliyorum işte.
<laughs> Ya hani
<laughs> Biraz olumlu düşünürsek güvenecek bir tarafını bulabiliriz belki kızım.
<laughs> işte yani bu da bilerek aynı hatayı yapmak demektir benim için.
Ondan diyorum ben. Olsun, önemli değil.
<laughs>
Sonunda cana zarar gelmediği sürece her hatadan dönülebilir. Yani.
Allah bilemeyeceğim.
<laughs>
Şimdi evet her hatadan dönülebilir.
Evet.
Ama zamanı geriye atamıyorsun. O zaman senin ömründen çalınmış bir zaman oluyor.
Ya kendisi hata ediyorsa kişinin?
Orasını bilemem. Ben şundan bahsediyorum.
Ha.
O hayatındaki süreyi geri alamayacağın için o hatayı yapamazsın.
Evet, sen de olsan başkası da olsa doğru söylüyorum.
Heh. Çünkü geriye alamıyorsun. Zaman akıp geçiyor. Yaşlanıyorsun. Ölebilirsin. Hiç kimsenin 5 dakika sonra çıkacağını garanti yok. Ben bundan bahsediyorum.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hatalardan değil. Herkesin hatasını kapatmaya çalışacaksın.
Doğru doğru.
Fakat nereye kadar? Zaten bir dünya insan var. Hepsinin hatasını kapatamazsınız. Baktın hatam var. Sana uymuyorsa ya kal diyeceksin ya da onu öyle kabul edeceksin. Vah tüh vay vuy vuy ho diyemezsin. Geçmişi düşünemezsin. O bana bunu yaptı, bu bana bunu yaptı diye ömrünü daha fazla geri kalan zamanını da onlar için harcayamazsın. Bundan bahsediyorum. Biraz şu kafayı boşaltmak lazım.
Dün ne dediydin?
Anladın? Sinirlendirdin beni şurada durduk dakika.
Yarın ne dediydin? Bir gün ne dediydin bana diyeceksin. Eğilip eğilip yüzüne, değil mi?
<laughs> Yani bakın annem de ne güzel böyle oturup yani gerçekten karşınızda bu kavga etmek değil.
<laughs> Ya biz normal bir şekilde, olumlu bir şekilde konuşuruz yani.
Bu bir fikir alışverişi. Annem Koç burcu, ben Aslan burcuyum. Çok zıt karakterleriz. Fakat oturup konuşmayı bileceksiniz. Neden? İnsanlar konuşu konuşu hayvanlar koklaşa koklaşa demişler. Bunu ben demedim, ben türetmedim. Atalarımız türetmiş. O yüzden atalarımızı biraz dinleyelim diyorum.
Evet, biz toprak kuşlarıyız.
Evet, şimdi bir de böyle çok fazla konuşunca fal nereye gitti?
Gezmeye.
<laughs> Öyle diyorlar.
<laughs>
Evet, Oğlak burçları aslında çok güçlüsünüz. Fakat şu kalbini biraz susturacaksın. Şu mantığını biraz konuşturacaksın. Sadece yapman gereken bu. Çünkü mantıklı hareket etmen gerekiyor. Strateji yapman gerekiyor. Neysen onu yansıtıyorsun. Aklından geçeni çat söylüyorsun değil. İnsana göre şerbet vermeyi bilmek zorundasın. Çünkü senin strateji yapman gerektiğini söylüyor kart.
Hep böyle o bodozlama girdiğin için, strateji, oyun yapmak nedir bilmediğin için zaten biraz kayıplar yaşıyorsun. Hayal kırıklıkları oluşuyor. Hayatından insanlar eksiliyor. Anlatabildim mi? Evet, bence çok güzel anlattım. Evet, Oğlak burçları gerçekten size para geliyor. Fakat gıdım gıdım, yavaş yavaş, adım adım geliyor.
<laughs>
Bu da sizin biraz canınızı sıkıyor. Sen istiyorsun ki bir anda hurra gelsin, bütün işlerimi halledeyim. Ama o sana adım adım geliyor ve hiçbir işini halledemiyormuşsun gibi geliyor canlarım. Oğlak burçları geçmişten gelen bir sıkıntınız var. Özellikle de annenizden dolayı olabilir. Unutamadığınız, affedemediğiniz olaylar var. Bilemeyeceğim. Ya ben söylüyorum artık, o yüzden bilemeyeceğim diyorum. Söylüyorum. Ya diyeceksin ki Allah'ım bunun yükünü benden al ama ben unutamıyorum. Bana bunu unuttur ama ona göster. Bana da göster onun ne olduğunu. Ya da böyle daha çok düşünmeye devam edeceksin. İki seçenek var zaten, anlatabildim mi? Oğlak. İyi, oğlak. Biliyorum zaten. Biliyoruz. Biliyoruz. Yani şimdi hani böyle kartları açarken zaten kendim yorumluyorum kafamda. <laughs> Oğlak burçları öyle bir durumdasınız ki çok riskli bir dönemdesiniz. Sıkıştırılmışsınız. Etrafınızdaki insanlar ve olaylar sizi bir kafesin içine kapatmış. Yani zindana kapatılmış, kafese kapatılmış, hapishanede kalmış gibi hissediyorsunuz. Aslında çok akıllı insanlarsınız. Sadece dedim ya, biraz strateji, biraz kafayı kullanmak burada önemli. Kalbinizle hareket ettiğiniz için bunu söylüyorum. Canlarım, sizin için edep, ahlak, namus değerleri çok önemli. Dürüstlük çok önemli. Fakat karşı tarafta bunları bulamadığınız için biraz hayal kırıklığıyla birlikte sinir, öfke de geliyor. Yapacak bir şey yok. Bak, beş parmak bir mi? Değil. Bu kısa, bu kısa, bu kısa, uzun, kısa diye gidiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Senin için önemlidir, başkası için değildir. Onu sen karar veremezsin. Canlarım, bir evlilik teklifi var. Evlilik teklifi bekleyenleriniz varsa veyahut da evlilik teklifi beklemeyenleriniz varsa, yani aniden gelecek bir evlilik teklifi de olabilir. Bu evlilik teklifi geldiğinde hemen çat diye bıçak gibi kestirip atmayın. Çünkü biraz düşünmeniz gereken bir evlilik. Veyahut da bıçak gibi kes, yani bıçak gibi okey tamam hadi evleniyoruz demeyin, biraz düşünün diyorum sadece. Değil mi? Ne oldu be?
Kocamı koca deyip atlamayın.
Oğlak.
Karımı karı deyip de atlamayın. <laughs> Yani ben biraz kaba söyledim ama.
Kocam da kocam, karım da karım.
Öyle diyorlar ya artık. Vay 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 diyorum ben de Allah'ım daha neler duyacağız. <laughs> Al al çıkarttım seni. Al ikide bir elime gelip duruyorsun. Oğlak burçları bir kavuşma, barışma, karşılıklı konuşma, bir istek var içinizde. Fakat diyorsun ki harekete geçeyim, konuşayım, anlaşayım, bir şeyler olsun ama içinizde bir inançsızlık var. Bu inançsızlık varsa bakın ben ne diyorum? Her zaman bir soru işareti varsa aklında orada bir bit yeniği vardır. İnsanlar şizofren değil, durduk yere aklına bir soru işareti gelmez. Demek ki bir şey var ki o soru işareti öyle geliyor kafana. O yüzden o soru işaretinin olduğu yerde bekleyeceksin. Sana bitir ya da devam et demiyorum. Sadece bekle, izlemeye al diyorum.
Tabii.
Tamam. Şimdi Oğlak burçları pes etmek, dibe çökmek, bitkin, yılgın bir ruh hali, yorgun bir ruh haliniz var. Bunu bir ölü toprağı var üstünüzde, bunu atmak zorundasınız. Bu ölü toprağını atmadığınız sürece, biraz pozitif düşünmediğiniz sürece dediğim gibi sürekli negatifler gelmeye devam eder. Bazen diyorsun ki Fatma yanımda birisi olsun, onunla bir şeyler paylaşayım, benim yükümü hafifletsin. Bazen de diyorsun ki Fatma yok ya öyle bir insan yok, tek kalayım, yalnız kalayım da hiç olmazsa daha fazla darbe yemeyeyim diye düşünüyorsun. Yapacak bir şey yok. İnsanları değiştiremiyorsun. Can çıkar, huy çıkmaz demişler. Bir adam 7'sinde neyse 70'inde de odur derler.
Evet.
Daha atasözü sayayım mı?
Yok. Yeterli.
<laughs>
<laughs> Yeterli. <laughs>
Vallahi resmen atasözü kitaplığı gibi kızım kız anne. <laughs> Oğlak. Oy. Oğlak burçları aklınızdaki kişi, beni izleyen kadın da olabilir, erkek de olabilir. Aklınızdaki kişi alkol, sigara kullanan bir kişi. Fatma kullanmıyor demeyin, kullanan bir kişi. Belki denk gelmedim, belki yakalamadım bilemem ama kullanan bir kişi. Fakat sen buna karşı şöyle düşünüyorsun. Fatma buna karşı çok emek harcadım, eziyet çektim, bana geçmişte kötü ve üzücü olaylar yaşattı. Fakat bunları biraz kafanda kuruyorsun, sustur çünkü senin karşına yeni çıkacak durumlar var ve bunlar her şeyi unutturacak sana. Sadece biraz gözünü aç. Gözünü aç, gözünü aç.
Gözümü uyuyacağım şimdi de.
Vallahi billahi ha.
<laughs>
Canlarım, yüksek mevki ve itibar sahibi bir kişi olabilir. İlla yüksek mevki itibar sahibi deyince doktor, avukat gibi de olabilir. Yoksa etrafında sevilip sayılan bir kişi de olabilir. Böyle de düşünebilirsiniz. Böyle bir kişi
Ya bu herkes kendi branşında bir kariyer sahibidir zaten. Yani bakkal çırağı da kariyer sahibi. Mesela tamirci çırağı da kariyer sahibi.
Evet. Evet.
Yani öğretmeni karıştırmıyorum da. Müdür de öyle. Hele müdürler daha bir büyük kariyer sahibi.
Tabii.
Benim Yusuf enişte.
<laughs> Anne dur, anne.
<laughs> Ha bu kadar diyeyim yeter.
Dur.
Onlar bilir onu.
Tamam dur. <laughs> Evet canlarım.
<laughs>
Oğlak Burç'ta bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuğa çok dikkat edin. Neden söylüyorum? Bu yolculukta hayatınızı değiştirecek olaylar yaşayacaksınız. Yani birisiyle tanışabilirsiniz. Bir yola girebilirsiniz. Mutlaka hayatınızı kökten değiştirecek bir yolculuk olacak. Fakat bu yolculuk sırasında veya sonrasında hayatınızdaki kişiye çok fazla şefkatli ve fedakar yaklaşmayın. Çünkü ruhsal bir çöküntü ve gözyaşı arkasından gelecek. Enerjiniz sıfırlanacak ve boşluk içinde hissedeceksiniz kendinize. O yüzden karşınıza birisi çıktığında ona varını yoğunu dökme. İlgini, sevgini, aşkını, bütün her şeyini dökme diyorum ki sonradan pişmanlık olmasın şekerim.
Anlatma her şeyini. Elindekini de dökme, dilindekini de dökme.
Oğlak burçları gerçekten sevgi konusunda, ilgi konusunda, alaka konusunda, aşk konusunda kendinize hakim ve ölçülü olamıyorsunuz. Bu konudan bahsediyorum ve her zaman da ölçülü olamadığınız için arkasına üzüntü, gözyaşı, sıkıntı, öfke, canınızın yanması her şey geliyor. Sırf bu yüzden biraz sahip olacaksınız, hakim, ölçülü olacaksınız. Bu kadar. Çünkü ya ne veriyorsan onu almak istiyor insan. Bir şey alma verme dengesi var değil mi? Şimdi sen çok fazla ilgi verirken karşıdaki sana bir şey vermiyorsa, o ilgiyi sana vermiyorsa demek ki 3 köfteye 5 ekmek muhabbeti yapmayın. Yani şu, sen ne kadar veriyorsan ondan da o kadarını almak zorundasın. Eğer alamıyorsan orada bir dengesizlik vardır zaten, bir eksiklik vardır. Anlatabildim mi? Mesela ben her zaman derim, eğer çok fazla kararsızlık yaşıyorsanız alacaksın tertemiz bir sayfa, ki kağıt alacaksın. O aklındaki kişinin yazacaksın. Artılarını, eksilerini. İşte çok düzgün, çok yakışıklı, çok efendi yazdın. Bir kenara yazdın. Sıra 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 yaz. Sonra eksi tarafını da yaz. İşte çok kıskanç, çok alaycı bir tar var, cimri, bilmem ne, hepsini yazdın. Hangisi ağır bastı kardeşim? Eksi taraf. O zaman bırakacaksın. Hangisi bastı? Ağırlı taraf. O zaman o eksilerini tolere etmek zorundasın.
Anlatabildim mi? O eksileri tolere edeceksin ki bir yere gelebilirsin. Atalarımız gene demiş, gene atalarımızdan geldim konuya. <laughs> Eziyet çekmeyince çece oturmaz derler değil mi?
Çekmeyince çece duramazsın.
Heh, çeş de burada yani yüksek bir yerlere gelemezsin demek ki.
Yani gelmek için bir şeyleri yapmak gerekiyor.
Heh.
Yani bir basamak atlamak gerekiyor.
Tabii. Bir eziyet çekmediğin sürece iyi bir yerlere gelemezsin. Demek ki o insanda o kötü taraflarını bastıracaksın. Bastırmayacaksın. Alacaksın karşına, bak kardeşim. Bak yazdım, görüyorsun. Bunlar bunlar var. Ya bunları düzelt ya bitirelim bu ilişkiyi. Ya olmayacak ya benim içim almıyor. Biraz konuşmayı deneyebiliriz. Bazılarımız var konuşurken eli ayağı titriyor, kendini anlatamıyor, ifade edemiyor. Bu yüzden de sıkıntı çekiyor diyorum. Evet canlarım, neyse fazla uzatmadan kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur diyorum. Bizim fallarımız böyle hem karşılıklı sohbet ederek hem de gerçekten böyle bir açılım yapıyoruz. Hem böyle karşılıklı sohbet ettiğimizi düşünüyoruz. Yani karşımdaki kişi evet doğru Fatma diyorsa benim için olay bitmiştir. Yoksa o ne demiş bu ne demiş inan ki umurumda değil. Bazısı diyor çok sohbet ediyorsun işte Fatma. Ne yapayım? Anlatmak zorundayım.
Onlar sohbet babında bakılan açılımlar yani.
Evet. Örnek vere vere baktığımız için böyle, yoksa çat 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 der geçerim 5 dakikada bakarım.
Makineye mi bakıyorum canım?
Örnek vere vere yaptığım için bu böyle oluyor. Canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Özel açılım için nasip açma, kurşun dökme ve daha nice işlemlerimiz için geniş kapsamlı konuşuyorum. Nice işlemlerimiz için 0551 895 30 93 numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Tekrar ediyorum. 0551 895 30 93 numaralı telefonumuzdan WhatsApp'tan bize yazabilirsiniz. Ve benim sözüm bitti. Nefesim de tükendi. Diyorum ve söz annemi bırakıyorum. Dilimde tüyler bitti.
Canlar gerçekten %99'umuz çok çok iyi insanlarız. Ben kendimi de katıyorum içeriye. Bazı tabii benim de kızdıklarım ya da öfkelendiklerim olabiliyor. Bazı zaman insanları kırmaktan ne öğreniyor bazı insanlar, o %1 bak. İnsanları kırmaktan, incitmekten ne öğreniyor bilemiyorum ama ne olur şöyle bir aynanın önüne geç. Biraz kendini sorgula. Ben bunları neden söyledim ya da neden söyleme ihtiyacı duydum gibisinden kendini sorgularsan kimseyi incitmezsin hayatım. Bunu bazı kişilerimiz var. Dediğim gibi %1'lik kişilerimiz, %99'luklarımız bizim dostlarımız gerçekten canı gönülden inanın bana vallahi de billahi de çok seviyoruz hepinizi. Hani az buçuk yere yemin etmem her zaman ama Dediğim gibi yani insanları incitmeyelim. Evimizde konuşmamızı eksik etmeyelim canlarımız. Belki de böyle hayırlı olur, böyle güzel olabilir. Birbirimizi anlamayı böyle görebiliriz canlarım. O yüzden sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın deyip bay bay diyoruz. <laughs>
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın kızlar.
Evet.